Herkese selam, herkese selam, güzel bu günlerle, çok mutlu günümdeyim, bir an önce robot aslında ben robot alan tanımladım ve aldıklarımı size göstereceğim. Birincisi gördüğünüz uçukluğu aldım, bir de bu seti aldım, gördüğünüz gibi. Ondan sonra yani, bu diye gireyim. saç aldımizmə bir də nə bu saçı aldım. Bu saç mən qırmızı saç görürsüz tik Roblox-a satılmamışdı. Mənim 7 avqust inventarim var idi. Bir də bu üzdən aldım. Baxın. Bu aldım. İndi bir Roblox-um qaldı. Niyə geyəcəm hamsını? Şə, çörəyi aldım. Hazır. Azərbaycan çörəyi. Bu benim ilk e, Azerbaycan köyleğinden bu Adidas'ı. Bu görsün Superman yazılan köyleğim benim ilk olgusu köyleğim olmuştu. E, başka şöflere girsek şey. burada bir tane de Azerbaycan şey. Azerbaycan şöfte almışam dostlar. <laughs> Azerbaycan, şörtü almışım, Azerbaycan şört almışam. Gördüğünüz gibi Azerbaycan şort. Dediğim ki animatörlerde da e, şey. Old school. Ve ay, Saçtım dostlar bir şeyler. Saçtım ha. Ondan sonra ise aldığım şey bir de blok burka açtırmak idi. açtım. Blok çünkü geçen oynuyordu. Blok açtırmak istedim. Yani çok mutluyum. Ehm, ve dostlar videomuz bu kadardı. idi. Eğer böyle videoları daha çok yemek istiyorsanız videoları katıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, sağ olun.